Ee, uzun zamandır devam ettiğimiz e, Bilişim Sohbetleri adı altında e, Zoom toplantıları yapıyorduk. Katılan arkadaşlar vardır. Belki ilk defa katılan arkadaşlar vardır. E, bu sebeple daha önceden sekiz tane yaptık bu programın. Bu dokuzuncusu olacak. Bilişim Sohbetleri dokuz bu. Şu ana kadar işte I T sektörünün değişik alanlarındaki değişik meslek gruplarını ele aldık. Buradaki amacımız e, I T sektörüne girmeyi düşünen arkadaşlar hangi mesleği, hangi alanı nasıl seçecekleriyle alakalı onlara bilgi vermek, yol göstermekti. E, tabii bu olayın bir yanı, bir diğer yanı da bu alanlardan herhangi birini seçmeseniz bile I T sektörünün içerisinde insanın I T sektörünün diğer alanlarıyla alakalı da genel kültür sahibi olması lazım. Yani bu bir ihtiyaç. Yani bir mesleğin içine gireceksiniz. Bundan sonra hayatınızı bu alanda, bu meslekle alakalı devam ettirmeyi düşünüyorsanız bu mesleğin değişik alanlarında e, az çok genel kültür seviyesinde bilgi sahibi olmalısınız. Yani bir arkadaş ortamında bir yerde konuşulduğu zaman çok yabancı kalmamanız lazım. Onun için bu meslek gruplarını, bu alanları e, size tanıtmak istiyorduk. Bu vesileyle başlamıştık. İşte şu ana kadar işte web development, mobile development, e, data science gibi değişik alanları işledik. E, daha sonra bir kısa bir ara vermiştik. Arkadaşlarla konuştuk. Uzun zamandır herkes testerlık kursu alıyor. Testerlıkla alakalı çeşitli eğitimlere katılıyor. Bunu bir de biz ele alalım diye düşündük. Endişe etmeyin, bu kursun, bu programın sonunda size bir kurs satmayacağız. Böyle bir niyetimiz yok yani. <laughs> Ee, buradaki amacımız yani bunu bir gerçekten tester arkadaşların gözüyle bu konuyu ele alalım. Gerçekçi bir şekilde iyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla, zorluğuyla, kolaylığıyla her yönüyle ele almak için arkadaşların kendilerinden dinleyelim istedik. Ee, bununla alakalı burada iki tane arkadaşımız var şu anda. Ahmet Hocam var. Ahmet Hocam kendisi işte bir testerlık kursunu bitirdi. Ee, daha sonra çeşitli iş görüşmelerine katıldı. Hatta Finlandiya'nın en iyi kurumu Posti'den e, teklif aşamasına kadar gelmişti. Artık işe başlama noktasına kadar ulaşmıştı. E, fakat kısmet olmadı. İnşallah başka alanlarda, başka yerlerde daha güzel iş imkanları çıkar. O burada işte kendisi hem testerlıkla alakalı bize bilgi verecek hem de bu süreçte yaşadığı tecrübelerini paylaşacak. Yine Osman Hocam aramızda. Osman Hocam da İspanya'dan katılıyor. Osman Hocam da yine aynı şekilde I T background'da olmadığı halde bu testerlık eğitimini almış ve daha sonra İspanya'da işe başlamış e, bir abimiz. Onun da daha sonra Ahmet Hocam'ın sunumundan sonra da Osman Hocam'ın tecrübelerine, işte iş hayatında, meslek hayatında testerlığın nasıl olduğuyla alakalı e, onun da tecrübelerini dinlemek istiyoruz. Umarım faydalı olur bütün katılımcı arkadaşlar için. Ben fazla uzatmadan Ahmet Hocam'a sözü vermek istiyorum. Ahmet Hocam kendi sunumunu yapacak. E, bu arada sormak istediğiniz sorular olursa e, herkes mikrofonu açıp sorabilir. E, teşekkür ediyorum. Ahmet Hocam buyur, seni dinliyoruz.
Ee, teşekkürler abi. iki bin yirmi yılının başında ben kursa başladım. Ee, yedi buçuk sekiz ay falan sürdü. Normalde yedi ay planlanmıştı. Ee, Ramazan girdiği için bir ay uzadı.
E, işte Ağustos'un ortaları gibi de işte artık iş görüşmelerine girmeye başladık. E, şu ana kadar hala daha iş görüşmeleri devam ediyor. E, herhangi bir şirkete giremedim henüz. E, Kadir abinin de bahsettiği gibi işte bir posti şeyim oldu. Teklif aşamasına kadar gelindi. Ancak ben bugün tabii yani konunun böyle çok uzmanı değilim. Size bahsettiğim gibi bir yıllık, bir yıldır bu işin içerisindeyim. Öncesinde kesinlikle bir I T ile alakalı hiçbir alakam yoktu. Onu yani üstüne basa basa söyleyeyim. Yani işte insanlara moral olsun diye söylemiyorum. Gerçekten hiç alakam yoktu. E, hatta ben yapamam. Yani çünkü hep aklımda şöyle bir şey vardı. E, Celal abi işte çok ısrar etti beni bu kursa yazdırmak için. Belki aranızda tanıyanlar vardır. E, abi ben yapamam şeklinde yaklaştım olaya. Çünkü aklımda işte böyle yazılım, mavi ekran falan hani böyle çok farklı bir dünya vardı. Yani e, benim böyle çok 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 işte üzerimde beni aşan böyle yeteneklerimi aşan. E, tabii sonrasında işin aslında renginin çok farklı olduğunu görmüş olduk işin içine girdikten sonra. Ben öncelikle e, yani piyasada zaten şu anda çok fazla kurs var. E, testerlık nedir? Yani bu insanlar ne iş yapar? E, niye test var? Yani yazılım neden test ediliyor? İşte edilmezse ne olur? E, ne gibi aşamalardan geçiyor? Yani test dediğimizde biz neyi test ediyoruz? Yazılımcıların yazdığı kodu mu test ediyoruz? Neyi test ediyoruz? Bu gibi sorularla e, mülakat içerisinde, şey içerisinde zaten sunum içerisinde e, cevaplamaya da çalışacağım. E, bir yandan da e, sizinle e, deneyimlerimi paylaşacağım. Çünkü çok fazla mülakata girdim. Ben yirmi farklı şirketle Finlandiya'da mülakata girdim. O yüzden hani mülakat konusunda artık çok rahatım. Yani sabah dokuzdaysa mülakat, alarmı sekiz buçuğa falan kuruyorum. Artık o kadar şey oldum. Çünkü hep aynı sorular soruluyor. Ee, bunların içerisinde sunumun içerisine e, bazı sorular ekledim. Bu sorular e, olaya başlarken yani muhtemelen başlamayı düşünenler varsa onların da aklında olabilecek muhtemel sorular olduğunu düşünüyorum. O soruların da cevaplarını size şey yapmaya çalışacağım, vermeye çalışacağım. Tabii ki sizin de aklınıza herhangi bir soru gelirse e, hiç çekinmeden şey yapın, sorun yani. Elimden geldiğince zaten Osman abi de var, o da mümkün olduğunca cevaplar. Şimdi isterseniz başlayalım. Ee, yazılım testi nedir? Tabii bazı kısımları Türkçe'ye çevirmek e, biraz zor oldu. Hani bu çünkü bunun ana dili İngilizce yani bu olayın ana dili İngilizce. O yüzden bazen böyle Türkçe'ye çevirince yanlış şeyler olabilir. O yüzden onları çok e, aldırış etmeyin. Yazılım testi nedir? Yani aslında temel mantık şu. Biliyorsunuz yazılımcılar e, bir program, bir uygulama geliştirmek için kod yazıyorlar. E, neye göre yazıyorlar? Kafalarına göre değil. Müşteri geliyor diyor ki bana şöyle şöyle örnek veriyorum bir tane web sitesi lazım. Ben bunu online ticaret için kullanacağım. İşte web sitesinde şu tarz özellikler olsun, bu tarz özellikler olsun. Yazılımcılar buna göre bir kod yazıyorlar.
Ancak bu ürün piyasaya çıkmadan veyahut müşteriye verilmeden önce çalışıyor mu çalışmıyor mu, temel özellikleri çalışıyor mu çalışmıyor mu veya detay özellikleri çalışıyor mu çalışmıyor mu bir test edilmesi gerekiyor. Bunun adına aslında daha çok ürünün kalitesini arttırmak. Yani niçin? Testin temel mantığı nedir? Ürünün kalitesini arttırmak. Eğer bir bug varsa, bir açık varsa, bir hata varsa müşteriye ve müşteriyle paylaşılmadan önce onu tespit etmek, developerlarla, yazılımcılarla o konuyu tartışıp tekrardan eğer hataysa nasıl çözüm üretilir, onu üretip müşteriye o şekilde vermek. Çünkü siz bu hatayı bulmadan eğer müşteriye verdikten sonra müşteri bu hatayı bulursa bu sefer farklı bir süreç işler. Belki bir daha sizinle çalışmaz vesaire vesaire. Yani burada temel mantık dediğim gibi ürünün kalitesini artırmak. Müşterinin istediği ölçüde mi değil mi buna bakmak ve bunun kalitesini arttırmak. Devam edelim. Bu yani bu işe girecekseniz eğer mutlaka ve mutlaka karşınıza çıkacak bir piramit. Yani test piramidi. En başta gördüğünüz gibi unit test var. Sonra integration ve acceptance. Şu ilk iki aşama arkadaşlar yazılımcıların yaptığı testler. Yani unit test dediğimiz nedir? Yazılımcı bir kod yazıyor ama kodun tamamını kastetmiyorum. Küçük bir partını test ediyor. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Yani bu yazılımcıların hani kendi dünyalarında sürekli yaptığı bir şeydir. Integration test de aslında yine yazılımcıların sorumluluğunda olan. Bu da mesela bir uygulamayla alakalı farklı farklı e, işte modüller var. Bu şeyler, özellikler bir arada çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Yani yazılımcı bunları e, farklı farklı özellikleri uygulamaya yazdıktan sonra bir de bu özellikler birbirleriyle çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Uyum içerisinde, ahenk içerisinde bunu test ediyor. Bunun adına da integration test ediyor. Yalnız son zamanlarda hem integration test olsun hem unit test olsun e, bana mesela mülakatlarda soruldu. Bununla alakalı e, az da olsa tecrübeniz var mı yok mu diye sordular. Çünkü biraz artık bu konu, konu da testerlara doğru kaymaya başladı diye hissettim ben. En, en son kısmında da zaten işte tamamen e, testerların e, sorumluluk sahasında olan bir alan. Bunu bilerek koydum buraya çünkü bu işe girecekler mutlaka bununla karşılaşacaklar. Mülakatlarda da mutlaka bu soruluyor. E, test piramidinden biraz bahseder misiniz şeklinde soruluyor. Devam edelim. Bu tabloyu da bilerek koydum. Bu da çok önemli. Burada S D L C dediğimiz Software Development Lifecycle. Yani bir yazılımın e, sıfırdan başlanıp piyasaya sürülene kadar ki geçirdiği yaşam döngüsü ya da o süreç. O süreç içerisinde birden farklı gördüğünüz gibi adımlar var. E, işte bu adımlardan bir tanesi bakın coding, ondan sonra da testing geliyor. Yani biz testerlar olarak sorumluluk alanımız aslında şurası.
Yalnız burada kritik bir şey var. Biz e, yazılımcıların yazmış olduğu kodu test etmiyoruz. Yani genelde bu bu şekilde anlaşılıyor. Yazılımcıların yazdığı kod neticesinde ortaya çıkan ürünü test ediyoruz. Biraz daha açıkça söylemek gerekirse, örnek veriyorum, yazılımcı bir tane web sitesi yaptı, değil mi? Biz o e, yazılımcının yazmış olduğu o, o web sitesiyle alakalı arka planda çalışan kodu test etmiyoruz. Burada yanlış anlaşılmasın. O web sitesinin normal nasıl kullanıcı görüyorsa o gördüğü kısmı test ediyoruz. Eğer diyelim ki, örnek veriyorum, burada bir hata bulduk. Sonra bu işlem bakın e, üretime çıkmadan, piyasaya sürülmeden tekrar dördüncü aşamaya geliyor. Bizim bulduğumuz burada bir bug tekrardan o süreç e, bu şekilde devam ediyor. Yani bu bir yaşam döngüsü. Her yazılım için bu bir şeydir, realitedir. Her yazılım bu aşamalardan geçmek zorundadır yani. O yüzden e, testing de hani yazılımın yazılımla alakalı bir önemli bir adımdır aslında. Yazılımın e, yaşam döngüsünde önemli bir yer kapsar. Hiç kimse ürününü test etmeden piyasaya sürmek istemez. Yani bu çünkü hem zaman kaybı olur hem de maliyet kaybı olur. Şimdi test neden gereklidir? Bir de bun, e, bundan bahsedelim. Yani insanlar hata yaparlar. Ya arkadaşlar her her yani hepimiz yapıyoruz. Konunun ne olduğu mühim değil. E, şimdi yazılımcılar da inanılmaz insanüstü gayret sarf ediyorlar. Bazen yani gün içerisinde saatlerini harcıyorlar kodla. Yani belki ailesiyle geçirdiği vakitten çok o kodla, yazılımla vakit geçiriyor. O yüzden yani hata yapmak aslında orada bir lüks değil. Yani çok normal bir şey. O yüzden e, bu hataların e, normal olduğu bilindiği için zaten böyle bir meslek ortaya çıkmış, testerlık diye. Yani e, bu hatalar olabilir, insanoğludur. Bunun da artık e, şeyini kapatmak için, telafi etmek için yeni bir meslek doğmuş. Tabii burada önemli olan şu, e, şimdi bazı hatalar vardır. O hatalar işte sistemde yani beklenen fonksiyonları gerçekleştiremez. Ama bazı hatalar da çok gizlidir. Yani zannedersin ki ürün harika çalışıyor. Yani çok detay. O yüzden zaten aslında bu testerlıkta da olay biraz detayların arkasında gizli. Bug'lar da genelde detaylarda gizli. Şimdi e, çok böyle e, aslında test, te, testing olayını ikiye ayıracak olursak ikiye ayrılıyor. Bir positive testing, bir de negative testing. Yani positive testing nedir? Ürünü böyle çok zorlamadan, uygulamayı çok zorlamadan böyle basit basit senaryolarla ürünü test etmek. Ama negative testing ise tam tersi. Yani testing, tester olarak sizin asıl amacınız aslında o, o ürünü, hani İngilizce kelimesi break, yani o ürünü kırmaya çalışacaksınız. O ürünü bozmaya çalışacaksınız. Örnek veriyorum. Şimdi bir tane web sitesi ya da bir telefon uygulaması söyleyelim. Kadir abinin alanına girelim. Bir tane telefon uygulaması yapılmış. Şimdi siz bu telefon uygulamasını normal bir şekilde işte e, şuraya tıkladığınız zaman oraya gidiyor mu? Buraya tıkladığınız zaman buraya gidiyor mu? Bu şekilde test edebilirsiniz. Ama bu yeterli değil. Neden? Çünkü gerçek hayatta kullandığımızı düşünelim.
Mesela uygulamayı kullanırken birisi beni aradı. O sırada o arayan kişiyi ben görebiliyor muyum, göremiyor muyum? O arayan kişiyi cevapladıktan sonra, görüşmemi bitirdikten sonra uygulama kaldığım yerden devam ediyor mu, etmiyor mu? Bakın bunların hepsi ayrı ayrı senaryolar. Yani uygulamanın e, e, iyi bir, efektif bir şekilde çalışıyor mu, çalışmıyor mu test etmek için uygu, e, farklı farklı senaryolar. O yüzden bu olayda hayal gücü çok önemli. Yani siz tamamen böyle hiç olmayacak şeyleri düşünmek gerekir. Hiç yani hani çünkü sizin amacınız ürünün kalitesini arttırmak. Yani burada işte yazılımcının hatalarını bulmak vesaire falan değil. Zaten herkes aynı takımda ve herkes aynı şey için uğraşıyor. Bu yüzden işte daha önceden de bahsettiğimiz gibi e, temel mantık, testin temel mantığı ürünün kalitesini arttırmak. Bunun da zaten quality assurance diye, hani İngilizcesini de söylüyorum, e, kulak şeyi olsun diye, aşinalığı olsun diye hep bu şekilde geçer zaten. Burada da aslında bu yani olayı özetleyen şeylerden bir tanesi şu gördüğünüz şeyler bug, böcek yani öyle öyle söyleyelim ya da uygulamadaki hata diyelim. Buradaki böceğin büyüklüğü e, maliyet olarak düşünün. Yani şuradaki maliyet azken maliyet giderek artıyor. Yani bu şey anlamına geliyor. Siz bir uygulamadaki hatayı ne kadar erken bulursanız, hani bir life cycle, yaşam döngüsünden bahsetmiştim ya, onun ne kadar öncesinde bulursanız aslında şirketiniz için e, onun maliyeti o kadar az olur. E, bu slaytı koymamın sebebi de bu da mülakatlarda çok çok fazla gelen e, sorulardan bir tanesi. Bir göz aşinalığınız olsun. Dediğim gibi hatayı ne kadar erken, düşünsenize bir ürün e, tamamen e, oluşturduğunuz bir tane uygulama ve yarın piyasaya süreceksiniz ama bir gün öncesinde bir, çok basit bir hata olduğunu gördünüz. Yani bu ürünün bir hafta sonra piyasaya çıkması şirket için e, yani mali açıdan çok büyük bir anlamı var. O yüzden e, zaten işte o yüzden böyle bir meslek olup insanlar e, böyle bir şey için yatırım yapıyorlar şirketleri adına. İşte şirketlerine tester alıyorlar yani.